Ya tamam ablacığım, sen biraz uyuyup dinlensene ne olur bak. Çok yaşa. Tamam ablacığım. Tamam, tamam bak kapatıyorum. Geldim, başlayacağım şimdi. Tamam hadi görüşürüz. Derli toplu adam işte zaten. Aman açmıyorum, endişe kumkuması ya. Ne yapacağım ki yani? Ne yapacağım? Adamın evini başına mı yıkacağım? Yani. Böyle. İşte ne yapacağım? Başına mı yıkacağım adamın evini? Tamam. Gayet başarılı oldu bence. Şimdi ne yapıyoruz bakalım? Sen kız ya da erkek. Ne olursan ol, düzenli olacaksın, tamam mı bebeğim? Anneyi üzmek yok. Anneyi yormak yok. Hı. Hazine var burada. Ah çok güzel. İpek. Yumuşacık. Eski günlerdeki gibi.
Ben sizin izinizden gittim. Babanız bana burs verdi. Ben de bu sene moda tasarımdan mezun oluyorum. Bir gün size çizimlerimi göstermek isterim. Yani tabii sizin de müsait olduğunuz bir zaman. Yani ben çocukluğumda ilk sizin çizimlerinize bakarak heves ettim bu mesleğe. Tebrik ederim. Gülfem Hanım, bu ödülü sizin elinizden alıyor olmak benim için bu yarışmada birinci olmaktan çok daha kıymetli. Teşekkür ederim. Çok güzel hayalleri vardı annenin. Rengarenk kalemlerle, yumuşacık kumaşlarla dolu hayaller. Bahçıvanın kızının boyunu fersah fersah aşan hayaller. Puh, gittiler, yok oldular. Ben kendimi bildim bileli kumaşları hayal etmiştim ama seni hiç hayal etmemiştim biliyor musun? Şimdi onlar gitti, sen geldin. İyi ki geldin. İyi ki geldin.
Aa, bu ne ya?
Ay Tibet Bey geldi.
Bir şey olmaz şey dersin, yardıma geldi dersin.
Tamam.
Bir çeşit reklam konkuru gibi olsun istiyorum.
Ben seni dışarıda bekliyorum.
Evet evet tabii ki eminim.
Biz de şimdi çıkıyorduk kardeşimle birlikte.
Kardeşin?
Yanımdaki kardeşimdi.
Su. Su.
Su.
Yukarı değil, aşağı bak.
Ah, ben çok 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 özür dilerim şey. Şeyim ben Mesude'nin, sizin temizlikçinin kardeşiyim, evet.
Kardeşsin.
Bugün o çok hastalandı. O yüzden de ben geldim yardım etmeye, evet.
Yardıma.
Kumaşlarınız çok güzel. Gerçekten yani ben anlarım da kumaşlarını, severim de. E, görünce ben de dayanamadım.
Sarıldın.
Sarıl... <laughs> Sarıldım değil mi? Sarıldım, evet. Evet. Sonra da işte
Uyudun.
içim geçmiş. <laughs> Ben işte şey yapayım. Böyle. Hop, şöyle. Böyle. Şöyle. Böyle. Okey. Ee, ben bitirmiştim zaten. Eşyalarımı yukarıda alıyorum, hemen çıkıyorum. İyi günler. Bir, e, biblo için özür dilerim. Çok özür dilerim.
Ne biblosu?
Uyuyakalmak ne demek ya? Teyzen öldürecek bizi. Öldürecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.